Birinci soruya bakalım. X liraya alınan bir ürün x kare eksi beş x artı yirmi liraya satıldığına göre bu satışta elde edilen kar en az kaç liradır diye sorulmuş. Kar dediğimiz şey satış eksi alıştır. Dolayısıyla e, alış x, satış da x kare eksi beş x artı yirmi ise satıştan alışı çıkarırsak kar fonksiyonunu buluruz. X kare eksi altı x artı yirmi olur. E, bu satışta elde edilen kar en az kaç liradır? Bize e, bu ikinci dereceden fonksiyonun tepe noktasını aslında ordinatı soruluyor. Bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer soruluyor. R'si eksi b bölü iki a'dan üçtür. K'sı da f üçtür. X yerine üç yazarsak dokuz eksi on sekiz artı yirmiden yirmi dokuzdan on sekiz çıktı. Cevap on bir, D şıkkı olarak bulunur. İkinci soruya bakalım. üç kademede çalışan bir muslukta birinci kademe musluktan çıkan suyun yüksekliğinin zamana bağlı saniye cinsinden değişimin denklemi hx eşittir eksi x kare artı on iki santimetre olarak modellenmektedir. Her kademe kendinden önceki kademenin sağladığı maksimum yüksekliği yüzde yirmi oranında arttırmaktadır. Buna göre üçüncü kademede açılırsa suyun alabileceği maksimum yükseklik kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi birinci kademede e, alabileceği en büyük değeri bulalım, kaç santimetre olduğunu. Şunun K'sını bulacağız. R'si nedir? Eksi B bölü iki A'dan beştir. E, F beşi bulalım. Ne kadar yüksekliğe çıkacak maksimum? beş verirsek eksi yirmi beş artı elliden yirmi beş olur. Bu birinci kademede. E artık her kademede yüzde yirmi artacağına göre beşte bir oranında artacak. Birinci kademede yirmi beş ise ikinci kademede beşte bir oranında artarsa yirmi beşin beşte biri beş olduğu için otuz olur. Üçüncü kademede de bunun beşte biri kadar artacak. otuzun beşte biri de altı olduğu için otuz artı altıdan yükseklik otuz altı santimetre olur. Doğru seçenek D'dir. Üçüncü soruya bakalım. Şekilde verilen duvara dayalı A B C D dikdörtgeni oluşturmak için altı tane eş dikdörtgen kullanılmıştır. Her bir dikdörtgen çelik çubuklarla oluşturulmuş olup duvara denk gelen kısımlarında çelik çubuk kullanılmamıştır. Toplamda yüz metre çelik çubuk kullanımına göre A B C D dikdörtgen alanı en çok kaç metre karedir diye sorulmuş. Ee, şu dikdörtgenlerin bir kenarlarını x dedim, bir kenarlarını da y dedim. Toplamda bakın altı x var, bir de altı y var. İşte bu yüz metre çubuğa eşit. Buradan x artı y yüz bölü altıdan elli bölü üç olur. Bize diyor ki dikdörtgenin alanı en çok kaç metrekare? iki x ile üç y'nin maksimum değerini soruyor. Tek bilinmeyenini yazacağız şimdi. Y gördüğümüz yere E, şurası üç çarpı iki x çarpı y gördüğümüz yere elli bölü üç eksi x yazalım. İşte bize bunun maksimum değeri soruluyor. E, altı x çarpı elli bölü üç eksi x. Şu altı x'i dağıtalım. E, yüz x eksi altı x kare olur. E, R'si şunu eksi altı x kare artı yüz x diye yazarsam eksi b bölü iki a'dan eksi yüz bölü iki a eksi on iki dörde böl yirmi beş bölü üç bize f yirmi beş bölü üç soruyor. Yani k nedir? F yirmi beş bölü üçtür. X yerine yirmi beş bölü üç yazacağım. Eksi altı çarpı yirmi beş bölü üçün karesi artı yüz çarpı yirmi beş bölü üç olur. Şurası eksi altı çarpı altı yüz yirmi beş bölü dokuz artı e, burası da iki bin beş yüz bölü üç olur. E, şunu ikiye böle, üçe bölelim iki. Şunu da üçe bölelim üç. Eksi bin iki yüz elli bölü üç artı e, üçe böldük. Bu da iki bin beş yüz bölü üç. iki bin beş yüzden bin iki yüz elli çıkarsa cevap bin iki yüz elli bölü üç e, metrekare olarak bulunur. Doğru seçenek E'dir. Dördüncü soruya bakalım. Bir şirketin satışlarda elde ettiği karın ürün sayısına göre değerini gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Grafik ikinci dereceden fonksiyona aittir. Buna göre bu şirketin elde edebileceği maksimum kar kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi bir kere orijinden geçtiğine göre y eşittir ax kare artı bx tipindedir bu parabol. C'si yoktur sıfıra sıfır sağlayacağı için. Bakın iki noktası belli. Bir ona bin iki yüz noktasından geçiyor. Bir de yirmiye bin iki yüz noktasından geçiyor. Bunları yerlerine yazıp A'yı B'yi bulalım önce. on yazalım. Şunu kullanalım. on yazarsam yüz A artı on B eşittir bin iki yüz. Bir de yirmi yazalım. dört yüz A artı yirmi B de e, bin iki yüz olur. Şunu iki ile sadeleştirirsem iki yüz A artı on B eşittir altı yüz. Üsttekini tekrar yazayım. yüz A artı on B de bin iki yüzdü. Üsttekinden alttakini çıkarırsam B'ler sadeleşir. yüz A eşittir eksi altı yüzden A eksi altı olur. A yerine eksi altı yazayım şurada. Eksi altı yazarsam eksi altı yüz artı on B eşittir bin iki yüz olur. on B buradan bin sekiz yüz. B de şu sıfırlar gider. yüz seksen olarak bulunur. Demek ki bu parabolün kuralı eksi altı x kare artı yüz seksen x'miş. Bize maksimum değerini soruyor. Bunun alabileceği maksimum değer. K'yı soruyor. Tepe noktasının K'sını. R'si neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. Eksi yüz seksen bölü e, iki A'dan eksi on iki on beş çıkar. K'yı da bulmak için F on beşi soruyor. X yerine on beş yazacağım. Eksi altı çarpı iki yüz yirmi beş on beşin karesi artı yüz seksen çarpı on beş olur. Şu e, on beş çarpı on beş diye şunu tekrar göreyim. Bu eksi doksan tane on beş. Bu da yüz seksen tane on beş olur. yüz seksen tane on beşten doksan tane on beş çıkarsa doksan tane on beş kalır. doksan tane de on beş de bin üç yüz elli olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir. Beşinci sorudayız. Bir kenarı on iki metre uzunluğunda olan kare şeklindeki bahçe iki kısma ayrılmıştır. Bu iki kısma çiçek dikilecektir. A kısmına metrekaresi iki T L, B kısmına metrekaresi üç T L maliyetli çiçek dikilecekmiş. Buna göre diyor bu bahçeye çiçek dikim maliyeti minimum değeri kaç liradır? Şimdi şurası on iki eksi x olur. Ee, bunları çarparsak alanını bulalım önce. Şu e, sarı bölgenin A kısmının alanını. X çarpı on iki eksi x. Bunun metrekaresi iki lira olduğu için iki ile çarpacağım. Artı e, kalan yerine e, tamamından bunu çıkaracağım. Şuraya A diyelim. Karışmasın. B kısmı da yüz kırk dörtten şu sarı bölgenin alanını çıkaracağım. Yani x çarpı on iki eksi x'i çıkaracağım. Bunun metrekaresi de üç liraymış. Bu ikisini toplayacağım. Minimum değerini bulacağım. Şimdi A artı B'yi açalım. Ee, yirmi dört x şurayı çarpıyorum. Eksi iki x kare. Şurayı düzenleyeyim önce. Parantez içine. yüz kırk dört eksi on iki x artı x kare olur. Bir de bunu üç ile çarpacağım. Ee, yüz kırk dört ile üçü çarparsam üç kere dört on ikinin ikisi elde var bir. on üçün üçü elde var bir. dört yüz otuz iki eksi otuz altı x artı üç x kare olur. Buraya ekleyeyim onu. dört yüz otuz iki eksi otuz altı x artı üç x kare. üç x kare ile iki x kare çıkarsa x kare kalır. Eksi otuz altı x artı yirmi dört x eksi on iki x artı dört yüz otuz iki yapar. İşte bu fonksiyonu alabileceğimize minimum değer soruluyor. B'si eksi b bölü iki a'dan altıdır. Şimdi altı yazarsam k'yı bulurum. F altıda otuz altı eksi yetmiş iki artı dört yüz otuz ikidir. Bu da dört yüz otuz ikiden e, otuz altıyı çıkarırsak cevap üç yüz doksan altı olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.
Altıya bakalım. Şekildeki tünelin mavi renkle gösterilen girişi denklemi y eşittir eksi üç bölü on x kare artı dört olan paraboldür. Bir kamyonet bu tünelden geçerken eni üç metre olan kasasının üst köşelerinden her biriyle mavi renkli eğri arasındaki yatay uzaklıklar şekildeki gibi sıfır virgül beş metre olmaktadır. Buna göre zemin x ekseni kabul edilecek olursa şekildeki kamyonet kasasının yüksekliği kaç metredir diye sorulmuş. Ee, şimdi zemini x ekseni olarak kabul edersek şöyle x, y diyelim. Ee, bakın şu e, bunun tepe noktasının apsisi nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla şu y ekseni simetri eksenidir. Dolayısıyla burası bir buçuktur. Burası da bir buçuktur. Şimdi bakın bize kamyonet e, kasasının yüksekliği soruyor. Yani şurası soruluyor. Bakın bir buçuk sıfır beş daha şurası iki. Dolayısıyla burası da ikidir. Şuranın apsisi iki. Bize yüksekliğini soruyor. H. Demek ki iki verip H'a ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. iki verelim. Eksi üç bölü on çarpı dört artı dört olur. Bize f ikiyi soruyor. Bu da ne olur? Eksi bir nokta iki artı dörtten iki nokta sekiz olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir. yediye bakalım. Bir tenis topu O noktasında yere çarptıktan sonra şekilde görüldüğü gibi dört tane parabol şeklinde yörünge izlemiştir. Tenis topunun her zıplayışta ulaştığı maksimum yükseklik bir önceki ulaştığı maksimum yüksekliğin üç bölü dört katı olup yatayda aldığı yollar eşittir. Orijinden geçen bir nolu parabolün denklemi eksi dört x kare artı sekiz x olduğuna göre dört nolu parabolün denklemi sorulmuş. Şu bir nolu parabolün denkleminin R'sine tepe noktasına apsisi eksi b bölü iki a'dan bir, yüksekliği de e, K'sı f bir'dir. Yani bir yazarsam x yerine eksi dört artı sekizden dörttür. Şimdi dolayısıyla e, şunun R'si bir ise burada bir'dir. E, bunlar o zaman e, A'ların hepsi ikidir. Şurası ikidir, burası dörttür, burası altıdır, burası sekizdir. Yüksekliği de dörttü. Şimdi birinci parabolün e, tepe noktası bire dört. E, her zıplayışta ulaştığı maksimum yükseklik bir önceki ulaştığı maksimum yüksekliğin üç bölü dört katı. Şimdi dördün bir kere üç bölü dört katını alırsam ikinciyi bulurum. Karesini alırsam üçüncünün yüksekliği, kübünü alırsam dördüncünün yüksekliğini bulurum. Dolayısıyla şu, e, bunun R'si de tam ortası olduğu için yedi. yediye tepe noktası son parabolün dört çarpı üç bölü dördün kübüdür. Yani yedi virgül dört çarpı yirmi yedi bölü dört on altı altmış dört. Sadeleştirirsem tepe noktası yediye dört ile de altmış dört sadeleşir. yirmi yedi bölü on altı yapar. Eksenleri kestiği noktalar da belli. Artık bu parabolün denklemini bulabiliriz. Y eşittir A çarpı, o A ile bu A aynı şey değil biliyorsunuz. X eksi altı çarpı x eksi sekiz ne sağlıyor? yediye e, yirmi yedi bölü on altı sağlıyor. yirmi yedi bölü on altı eşittir A çarpı x yerine yedi verince burası bir olur. Burası da e, eksi bir olur. Yani bir ile eksi biri çarparsak eksi bir olur. A da eksi yirmi yedi bölü on altı olur. Demek ki parabolün denklemi eksi yirmi yedi bölü on altı çarpı x eksi altı çarpı x eksi sekizdir. O da e, A şıkkı olarak bulunur. sekizinci soruya bakalım. T yıl olmak üzere bir çocuğun iki ile on yaşları ve bu yaşlar arasında kilosunun zamana bağlı değişimi şeklinde belirlenmiştir. Buna göre çocuğun kilosunun bu zaman aralığında alabileceği en küçük ve en büyük değerlerin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın en küçük değeri şurada iki versek, f ikiye bakarsak bu doğrusal fonksiyon olduğu için e, t'nin katsayısı da pozitif olduğu için en küçük değerini iki de alır. iki verirsem yirmi iki beş daha yirmi yedi bölü üçten çocuğun kilosunun alabileceği en küçük değer bir kere dokuzdur. En büyük değer için de şu bakın e, ikinci dereceden bir fonksiyon. E, bu parabolün tepe noktasının önce apsini bulayım. Eksi t kare artı on altı t eksi on altı şey altı bölü ikinin r'si nedir? Eksi b bölü iki a'dan sekizdir. sekiz bu aralıkta olduğu için demek ki t'ye sekiz verdiğimde en büyük değerini alacaktır. Bu parabolün kolları aşağı doğru. R'si sekiz çıktığı için sekizde en büyük değerini alacaktır. sekiz vereceğiz demek ki. Eksi altmış dört artı on altı kere sekiz, yüz yirmi sekiz olur. Eksi altı bölü iki. yüz yirmi sekizden altmış dört çıktı. altmış dört. altı daha çıkar. elli sekiz bölü ikiden kilosu maksimum yirmi dokuz olur. Minimum da dokuzdu. Alabileceği en büyük değer yirmi dokuz, en küçük değer de dokuz. Toplamları da otuz sekiz. B şıkkı olarak bulunur.